Herkese merhaba, Auto Train Brain'den Mahmut ben. Bugün sizlere on dört kanallı E E G başlık olan Emotiv Epoch X'in çalışma prensibinden ve nasıl bakım yapmamız gerekiyor onlardan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Size gönderilen kutuyu açtıktan sonra içerisinden şöyle siyah bir paket çıkacaktır. Bu siyah paketin içerisinde keçeler bulunmaktadır. Bu keçeleri sensör yuvalarına nazikçe yerleştirmeniz gerekiyor. İsterseniz yerleştirmeden önce size gönderilen salin suyu bir kaba boşaltarak keçeleri iyice ıslatabilirsiniz. Fakat damla damla su akmaması gerekmektedir. Veya yerleştirdikten sonra yine sizlere gönderilen şırınga yardımıyla şuradaki deliklerden keçelerinizi ıslatabilirsiniz. Şimdi ise örnek bir kullanım yapalım isterseniz. Ee, başlığı elinize aldığınızda Emotiv yazısı size bakacak şekilde çeviriyorum. Yani sağ tarafta açma kapama tuşu olacak şekilde yukarıdan başlığı kafama yerleştiriyorum. İyice kulak üstüne gelecek şekilde şu kısımlar, siyah kısımlar iyice kulak üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve kulak arkası kısımda M bir ve M iki sensörleri olacaktır. Başlığı yerleştirdikten sonra yine sağ taraftaki açma tuşuna basarak cihazımı çalıştırıyorum. İsterseniz şimdi bir örnek uygulama yapalım. Auto Train Brain uygulamasına giriş yaptığımda başlık sorgula butonuna bastığınızda yukarıda otomatik olarak başlığınız gözükecektir. Eğer gözükmez ise bir. Bluetooth'unuz kapalı olabilir. iki. Başlığınızın şarjı yetmiyor olabilir. Lütfen şarj ettikten sonra kullanım, e, sağlayınız. Başlığı seçiyorum ve alt tarafta hemen kalibre et ve başla butonu çıkacaktır. Bu ekranda ise, e, sensörlerin pozisyonları, yani alınan sinyal kalitesini sizlere göstermektedir. Burada kırmızı görmüş olduğunuz noktalar yeterince ıslatılmamış, siyah noktalar ise sensör nokta, sensör pozisyonunun iyice derinize temas etmediğini gösterir. İyice derinize temas ettirdikten sonra ve bunları yeşil yaptıktan sonra kullanıma başlayabilirsiniz. Örneğin şu an kırmızı olan sensör iyice ıslanmadığını ve biraz daha ıslatılması gerektiğini söylüyor. Veya derinize iyice temas etmemiştir. O yüzden kırmızı gözü-, görünüyordur. E, peki ben ne zaman kullanıma başlayabilirim? yüzde altmış yedi ve üzerinde bir sinyal seviyesini gördükten sonra kullanıma başlayabilirsiniz. İsterseniz örnek bir uygulama gösterelim. Ok uygulamasına giriyorum ve Rüya bir protokolünü başlatacağım.
Evet, şu an Rüya bir uygulamasının e, görüyoruz. Alt tarafta entropi değerlerini görmeniz gerekiyor. Asıl bizim için önemli olan kısım bu nokta. Entropi değerlerinin değiştiğini görüyorsanız tamam, kullanımınız doğru bir şekilde e, gerçekleşiyor demektir. Eğer sıfır görüyorsanız başlık ile Auto Train Brain arasında bir iletişim eksikliği, iletişim kaybı yaşandığının belirtisidir. E, bunu gördüyseniz lütfen Bluetooth'unuzu kontrol edin. İnternet bağlantınızın olduğundan emin olun. Başlığınızın e, şarjının iyi durumda olduğundan lütfen emin olun. Şimdi ise sizlere bu Emotiv Epoch X başlığının, E E G cihazının bakımı konusunda biraz bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle cihazımı kapatıyorum. Her kullanımdan sonra şuradaki keçeleri lütfen çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Eğer çıkarmazsanız ne olur? Alt tarafında bulunan şurada üç tane metal kısım vardır. Bu üç tane metal kısım oksitlenebilir. Ve e, kullanımınıza bağlı olarak en az üç gün üst üste kullandığınızı varsayarak üç gün sonrasında lütfen üç günde bir mutlaka keçeleri çıkarın. Ayda bir ise e, şu temizliği yapabilirsiniz. E, bir kulak çöpünü suya batırıp e, şuradaki üç tane metal kısmı nazikçe temizleyebilirsiniz. Bu oksitlenmesine engel olacaktır. E, veya e, bir kürdan, kürdanın başına pamuk iyice sararak yine pamuk yardımıyla burayı temizleyebilirsiniz. E, şimdi ise sizlere iki farklı keçeyi göstereceğim. Bu hiç kullanılmamış olan bir keçedir. Yani hiç deforme olmamış. Fakat bu ise artık ömrünü tamamlamış bir keçedir. Şimdi kullanım sürenize ve kullanımınıza bağlı olarak e, değişkenlik gösteriyor. Bazen yirmi günde bir kullanıcılar keçeleri değiştiriyor. Bazen ayda bir değiştiren kullanıcılarımız da oluyor. Çünkü kullanım sıklığına e, bağlı olarak. E, lütfen bu duruma gelmeden keçelerinizi mutlaka değiştirin. Değiştirmediğiniz takdirde sinyal, alınan sinyallerde e, kalite e, konusunda düşüklük, yani düşük sinyal seviyeleri gözlemlenmektedir. E, bu yüzden lütfen keçelerinizi düzenli olarak değiştirmeye özen gösterin. E, ayrıca bu keçeler yine Emotiv e, firması üzerinden bize geldiği için ve yurt dışı e, ürünü olduğu için lütfen keçeleriniz bitmeden Auto Train Brain ailesiyle iletişime geçiniz. WhatsApp veya telefon yoluyla bizlerle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir desteğe veya teknik anlamda e, ihtiyaç olması durumunda bizlerle lütfen iletişime geçmekten çekinmeyiniz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.